Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Facebook'ta mesaj silme, mesaj kaldırma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle Facebook hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra akışınızın üst kısımdaki sohbet simgesini ya da mesaj simgesini göreceksiniz. Buna dokunun. Konuşmayı açmak için buraya dokunuyorsunuz hala. Sağ üstteki e, mesaj e, sekmesine dokunup konuşmayı sile dokunabilirsiniz. Yani burada çöp kutu simgesi yer alacaktır. Hangi konuşmayı silmek istiyorsanız, hangi mesajı silmek istiyorsanız o konuşmaya basılı tutabilir ve aradan çıkacak çöp kutusu simgesine tıklamanız yeterli olacaktır. Çöp kutusu simgesine tıklayıp konuşmayı sile dokunuyorsunuz. Ardından onaylamak için yine sil butonunu tıkladığınızda Facebook'ta istediğiniz bir mesaj ya da mesajları komple silebilir, yani kaldırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.